Kerem için nasıl konuşuyorsak hani riske edilmesin, transferi hani sıkıntı olmasın diye. Beşiktaş adına tabii altyapıdan yetiştiği için ekstra önemli bir oyuncu. Yani takıma da katkısı var ama size şöyle sorayım. Siz ne kadarlık bir transfer bedeli biçiyorsunuz Rıdvan'a?
Yani bedel neye göre biçilecek? Sonuçta Avrupa'daki başarısı baz alınır. Türkiye Ligi'ndeki performansına göre genelde karar verilmez ama Rıdvan'da bir sol bek için fazlası olduğunu söyleyebilirim. Yani fazla yetenekli bir oyuncu ve gideceği kulüp bir kere çok belirleyici olacak kariyer açısından. O yüzden ben Rıdvan'ın önünde çok parlak bir gelecek görüyorum. Yani bir kere mevki olarak baktığımızda o mevkiye göre fazla artıları olan bir oyuncu ofansif anlamda. Ve genelde günümüz futbolunda artık ofansif anlayış daha fazla kenar oyuncuların ya da bekte artık bek yerine biraz daha ortada oynayan oyuncuların ileri geri gidip gelen oyuncuların ofansif katkısı dikkate alınıyor. Defansif anlamda belki bazı zaafları konuşulabilir ama ben bunu da kısmen giderdiğini düşünüyorum Rıdvan'ın. Ve üzerine koyarak gidebilir. Yani burada Melike, Rıdvan dünya çapında tabii ki dünya starı olarak, mevki olarak belki olmayacak ama önemli kulüplerde forma giyebilecek bir potansiyel. Şimdi bu yüzden ilk Avrupa açılımı çok önemli. Yani gideceği kulüp kendisini geliştirebilecek bir teknik direktör ya da kulüp olursa muhtemelen pozisyon anlamında da, pozisyon alma anlamında da, fiziksel anlamda da Rıdvan gelişecektir. Yani bu şekildeki Rıdvan olarak bakmıyorum ben. Zaten yetenek anlamında bir sol bek için çok fazlası. O yüzden değer biçmekse hani 8-10 milyon euro bandında diye tahmin ediyorum. Yani daha astronomik rakamlar olması için biraz da işte Avrupa'da başarılar vesaire olması gerekiyor. Ama hakikaten yani bugün baktığında Rıdvan bu özellikleri mesela Guardiola elinde olsaydı 2 senede bambaşka bir Rıdvan karşımıza çıkabilirdi.
Evet.
Ya çalışacağı hoca ve kulüp çok önemli. Ben burada hani Rıdvan'dan Beşiktaş ne kazanır değil, Türk futbolu Rıdvan'dan ne kazanır diye düşünerek yorum yapıyorum.
Tabii ki.
Rıdvan'ın bir yıl daha kontratı var. Yanlış bilmiyorsam. Bir kere Beşiktaş yönetimi bunu koruma altına alabilecek mi? Yani bu
Menajeri kim bu arada? Rıdvan'ın.
Rıdvan'ın menajeri.
bilmiyorum.
Şanslıymış yani. İyi yatırım yapmış.
Yani ama sonuçta çocuk kendini belli ediyordur ya altyapılarda da. Yani Rıdvan gibi yetenekli oyuncular çok kolay çok kolay tespit edilebiliyorlar menajerler tarafından.
Şuraya bakayım hemen.
Bir yıl daha var kontratı.
Ha, bu arada Valerien Ismael de Rıdvan'ın gelişimi için büyük şans yani, değil mi?
Evet.
Burada büyük şans.
Bir yıl daha var kontratı. Beşiktaş yönetiminin burada bir uzatma durumu yapması lazım. Yani bence sonuçta şimdi bir yıl kaldı, yazın gönderebilme ihtimali olursa okey ama mutlaka fiyatı daha düşürmeye çalışır. Özellikle Portekiz kulüpleri, Braga'dan bahsediliyor haberde. Bu konuda biraz Avrupa'nın kurdu diyelim Portekiz kulüpleri. Mesela Merih Demiral'ın Türkiye'den ilk çıkışı Portekiz'e. Böyle genç oyuncuları keşfedip parlatıp satabiliyorlar. Öyle özellikleri var. Burada bence Beşiktaş'ın en hızlı şekilde Rıdvan'la yeni bir kontrat yapması lazım. Ki Rıdvan'dan gerçekten Avrupa'ya giderken kayda değer, dişe dokunur bir gelir elde etmesi açısından. Bu arada bence önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta kalması Rıdvan'ın gelişimi adına çok önemli.
Evet, yani hocanın sistemine de çok uygun bir oyuncu.
Valerien Ismael bence 3-4-3'ü hayal ederken orada mutlaka Rıdvan'ı düşünüyordur o noktada. Sol kanat bek olarak. Çünkü hem orta sahalaşabilen, top kullanma kabiliyeti son derece yüksek bir oyuncu. Bununla birlikte çizgiye yaklaştığında, çizgiye indiğinde de iyi ortalar kesebiliyor. Yani bir kanat forvete de dönüşebilen bir çizgi oyuncusu olur. O açıdan bence kendi gelişimi açısından da, kendine değer katması açısından da piyasa olarak gelecek sezon Beşiktaş forması giymesi Rıdvan adına hayırlı olabilir. Ve Beşiktaş için en hayırlısı da dediğim gibi Rıdvan'la yeni sözleşme.
Niye gülüyorum?
Şimdi baktım.
Burak Kural, çok özür diliyorum. Ya çünkü ben çok yapıyorum bunu. Erken bilen herkese kızdığım için Burak Kural'a kızmışım.
<laughs> Burak, ha doğru, Burak vardı.
Teşekkür.
Serdar'la Burak vardı.
Şimdi baktım menajerine de galiba ortak bir konsorsiyum, yani o ekip menajerliğini yapıyor.
Hı. Hı.
Necdet Ergezen ama menajeri.
Ha evet.
Abdülkadir Ömür, Yunus Akgün, Rıdvan Yılmaz, Burak Yılmaz o havuzda. Yani
Bütün solakları toplamışlar.
Emrah Başsan.
Bir sistem var orada demek ki. Evet, şimdi diğer haberle devam edeceğiz. Ya çok soruluyordu. Aslında güzel bir nokta konuldu. Çünkü yorumcularımız ne dese Beşiktaşlar yine sormaya devam ediyordu. Talisca, Talisca, Talisca. Hatta Başkan Ahmet Nur Çebi'ye de yöneltilmişti bu soru. Talisca son noktayı koydu. Ben takımımda kalacağım ve orada büyük başarılar elde edeceğim <laughs> dedi. Bir haberimizi izleyelim. Yani El Nasır'da nasıl <laughs> tarih yazmak istiyorum bana biraz.
Ya El Nasır'da efsane olsan ne olur, olmasan ne olur?
<laughs> Tarih yazmak.
Ya şimdi tabii bu bizim açımızdan, biz öyle bakıyoruz olaylara da. Ya belki de hayır hayır bizim açımızdan biz buradan bakınca öyle görüyoruz.
Yok ya, biz de değerliyiz yani, o kadar da şey yapma.
Yani belki adam oraya gitti, etkilendi oradaki futbol sevgisinden. Yani öyle diyelim en azından. Ama ben Türkiye'ye dönme ihtimali olabilir diyorum ya.
Talisca neden etkilendi biliyor musun?
Onu etkileyecek tek bir şey var.
Ne?
Para.
Para canım tabii.
Ya ben
Ali Bey niye düşünmüyor?
Parayı ne kadar sevdiğini artık bütün Türkiye öğrendi. Çin, <laughs> Arap Yarımadası ikisinde de.
tabii yani ama böyle kariyer seçen çok oyuncu var.
Tabii ki.
İşte Chelsea'den şeye gitti işte Oscar, Brezilyalı hatırla.
O kendi, evet.
Evet Oscar doğru.
Chelsea'de üst seviye oynarken korkunç korkunç bir paraya ve çok son derece genç bir yaşta gitti.
Doyamadık yani.
Yani 26 yaşında falan olması lazım. Ve kayboldu. Yani bizim gözümüzün önünde olmadığı için bize saçma kararlar gibi geliyor ama sonuçta insanların hayatı söz konusu. Bu işi biraz para için yapıyorlar. Şimdi yine aynı mantıkla o zaman şunu da eleştirmemiz lazım.
Hulk en iyi döneminde gitti yani.
Aboubakar Beşiktaş'tan niye ayrıldı? Beşiktaş'la şampiyonluk yaşamışsın, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksın. Birçok güzel yönü var. Taraftar, stadyum, İstanbul şehri vesaire. Ama hayatın gerçekleri, onların da tabii ki kendi planları, kendi kariyer planları, futbol sonrası planları var ekonomik olarak. O açıdan saygı duymak lazım ama tabii ki ben yani hani ben bu kadar yetenekli bir oyuncu olsaydım, Talisca, Aboubakar örneğindeki futbolculardan biri ben olsaydım zorlardım yani Avrupa kıtasına.
Talisca çok rahat bir Premier Lig başaltılık bir Wolverhampton falan rahat yapardı diye düşünüyorum.
Yapardın yani. Bir de hani büyük takımlar tam tarz olarak hani çok artık oynanan oyuna uygun değil. Mesela Liverpool'da, Manchester City'de falan bir yere koyamayabilirsin Talisca'yı. Ama ona uygun takımlar da var. Bulabilirsin. Mesela Manchester United'da uygun bir oyuncu.
Ki o adı Çin'e gitmeden önce Manchester United'la geçiyordu.
Yani oralarda mesela çok Bruno Fernandes oynuyor şu anda
Şey de Volkan
Hatta denmiştik ya hani Manchester United elinin tersiyle itip Çin'e gitti diye de hani ne kadar doğrudur bilemem ama haberler çıkmıştı o dönem.
orada mesela.
şey olarak da ama Türkiye Ligi için hakikaten cuk oturdu yani. Çok uygun bir oyuncu. Kim düşünür, kim alır, kimin transfer listesinde olur? Yarın Ali Koç mu?
El Nasır'da tarih yazacak.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim.
Yazmaya devam etsin.
Şimdi bu yanlış anlaşılmasın. Oyuncunun kalitesinden bahsetmiyorum. Oyuncunun tiplemesinden bahsediyorum. Mesela Şenol Hoca döneminde forvet arkası dışında herhangi bir yerde kullanıldığını hatırlıyor musunuz Talisca'nın? Hiç yok.
Hiç yok. Hep oradaydı.
Şimdi forvet arkası diye bir pozisyon yok Beşiktaş'ta.
Evet.
Ghezzal var. Sağ kanat forvet, sağ forvet.
Ki yani Talisca dışında da yani hep orada oynayan, başka hiçbir yerde oynamayan da yoktu.
Evet. Sadece Talisca'nın yeriydi orası.
Talisca'ya özel bir yerde orası. Talisca oynamıyorsa değişiyordu.
Şu anda o yer yok mesela.
Doğru.
Yani bu da hani Valerien Ismael'e sorulsa, tekrar ediyorum yanlış anlaşılmasın, Talisca çok büyük oyuncudur.
Evet.
Ama Valerien Ismael'den şöyle bir rapor gelirse, ben bu oyuncuyu koyacak yer bulamıyorum diye bir rapor gelse buna şaşırılır mı? Çünkü
Evet.
Şaşırırım ben.
teknik adamlar bizim baktığımız gibi bakmıyor. Az önce sen ne dedin?
Bakmıyor. Benim sistemim diyor yani.
Hani Torrent'le bile oturup konuştuğunda ufuk açıyor. Bile derken küçümsemek anlamında söylemiyorum. Yeni tanıdığımız için.
Evet.
Ufuk açıyorlar. Futbola bakış açıları bizimle alakası yok. Bambaşka şeyler düşünüyorlar.